Elazığ'ın en kayalık zemininde 26.618 metre alan üzerinde depreme dayanıklı toplam 367 adet 2+1, 3+1 ve 4+1 konutlar ve ticari bağımsız bölümler sizi bekliyor. 30 bin metrekare kapalı alana sahip Misland Kayaşehir İş Merkezi'nde mağaza ve showroom sahibi olabilirsiniz. Ayrıca 1+1 home office tarzındaki ofisler de seçenekler arasında. 71 mağaza ve 27 modern ofis alanlarıyla geleceğinizi şekillendirin. Misland Kayaşehir, alışveriş ve iş merkezi, bulvar yolları, kapanmayan şehir manzarası, kolay ulaşım ve bol yeşil alan imkanlarıyla birçok avantajı bir arada sunuyor. 600 araç kapasiteli otoparkıyla Misland Kayaşehir sizi ayrıcalıklı bir yaşama davet ediyor. Yatırımınızı ve birikimlerinizi değerlendirmek ve geleceğin şehrinde yer almak için ve Kayaşehir projesinde yerinizi alın. Siz yeter ki almaya karar verin. Esnek ödeme seçenekleri ve geniş çözüm önerilerimizle konut ve işyerlerine birçok farklı seçenek ve fırsatlarla sahip olun. Yeni bir şehir, yeni bir yaşam. Misland Kayaşehir. Randevu için telefon numaramız 0850 55 147 55.